Merhaba değerli kıymetli arkadaşlarım, yurdumun güzel insanları. Değerli takipçilerim, bu görmüş olduğunuz elektronik kart Arçelik üç programlı bulaşık makinesine ait anakarttır. Bulaşık makinesindeki bütün elektriksel ve elektroniksel işlemleri bu görmüş olduğumuz küçücük kart yapmaktadır arkadaşlar. Bu makinamızdaki arıza, makinayı fişe takıyoruz ama hiçbir ışıklar yanmıyor, hiçbir işlem yapmıyor diye arızasına gittiğimiz Arçelik marka bulaşık makinesine ait olan bir anakarttır. Kartımızı atölyemize aldık. Tamirat işlemlerini başarıyla gerçekleştirdik. Kıymetli takipçilerim, siz böyle bir olayla karşılaşırsanız, bulaşık makinenizi fişe taktığınızda herhangi bir ışık filan yanmıyorsa, elektrik geldiğinden eminseniz, yapmanız gereken işlem bu direnç arkadaşlar, biz değiştirdik. Bu direncimizi değiştirdik ve bu entegremizi değiştirdik. Arkadaşlar bu entegremizi U iki yazan kısımdaki yedi bacaklı olan entegremizi değiştirdik ve kartımızı aktif hale getirdik. Değerli takipçilerim, programı seçtiğinizde siz sadece çevirdiğiniz butonu görüyorsunuz. Butonun arkasındaki işlemi yapan parça bu. Birinci program, ikinci program, üçüncü program diye çevirdiğimiz işlemi yapan bu. Kıymetli arkadaşlarım, değerli takipçilerim, bu tür teknik videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın. Kartın bu yüzünde de çok farklı bir işlem var arkadaşlar. Kartımızın bu yüzünde motor ucu var arkadaşlar. Yıkama motoru, kilit, tahliye pompası gibi ısıtma, yani bir takım devir daim işleri var. Makinenize start verdiğinizde siz sadece düğmeyi görüyorsunuz. Bu butonlar var arkadaşlar. Burası ana işlemcidir arkadaşlar. Yani programlanmış olan işlem bunun üzerindedir. Umarım videom size faydalı olmuştur arkadaşlar. Hoşça ve dostça kalın.